Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü korku oyunumuz fazla gerçekçi ve fazla korkunç gözüküyor. Bu oyunda Andrew adında birisiyiz ve bu labirent gibi bir yerde sıkışıp kalmışız. Bakalım yine her zamanki gibi kurtulmaya çalışacağız. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız sevinirim. Başlayalım. Oyunumuzun ismi Kayıp Çocuk. Kayıp Çocuk kim kayboldu acaba? Bir kapının önünde uyandık. Aman yarabbim, tost makinesi bilgisayarım yanıyor. Tamam, düzeldi. Grafikleri gerçekten çok iyi lan. Bakalım oyunun sonuna kadar dayanabilecek mi bilgisayar? Açılabiliyor musun kapı? Ulan burada sıkışıp kaldık mı? Anahtar lazım bize, anahtar verin. Şu ceketin cebinde olabilir mi ya? Şuradan mı gideceğiz? Burada bir kapı daha varmış lan, bu ne? Anladım ya, buradan gelmişiz. Ben de diyorum ne oluyor? Yerler çok parlak gözüküyor. Sanki su basmış gibi yansıma var. Saat dokuz elli dokuzda kalmış. Yine bir Silent Hill havası sezdim burada. Neyse ilerleyelim. Bir ailemiz var burada. Acaba biz o adamı mı oynuyoruz o resimdeki? Bu bizim her zaman oynadığımız dandik oyunlara benzemiyor bu sefer valla. İnşallah aldığımıza bırakmayız. Bir kapı var. Aç. Açamıyorum ben bu kapıları ya. Yok, açılmıyor. Vazgeçtim. Saat dokuz elli dokuz. Tamam. Saatler tutarlı. En azından bu da bir şey. Kapılar niye hiçbirisi açılmıyor ya? Orası çok karanlık lan. Döneceğiz galiba yine Silent Hill gibi ama şuraya da bir kıç atayım bakalım. İlerleyemiyorum. Aynı Silent Hill. Doğru bilmişiz galiba. Yok lan. Çok karanlık lan burası. Yine kıç atalım. E. Değil mi? Başa döndük değil mi? Ne oldu lan? Öyle oldu gibi geldi azıcık. <laughs> Saat dokuz elli dokuz. on oldu. Sus lan. Tamam, sustu. Bir tıkırtı geliyor. Yağmur mu başladı? Bir şey oldu ama.
Saat on. Telefon çalıyor. Telefona mı bakmam lazım? Bakalım. E telefon zaten açık. Nesine bakacağım bu telefonun ya? Ben kaçayım yavaştan. Birisi bir oyun yaptı. Aynı odada dönüp duruyorsun. Sonra herkes onu taklit etmeye başladı. Ben yanlış bir şey mi yapıyorum acaba yoksa? Saat hala on. Ve bizim bu evde ne işimiz var ya? Aç artık şu telefonu abi sen de.
Andrew, hi.
Hah.
Have you checked your schedule? Hurry up and get ready. You have to host four birthday parties this month.
Bu ay dört tane doğum gününe ev sahipliği yapacakmışız. Programını kontrol et diyor. Yakınlaştırıp tıklamamız gerekiyormuş. Ben ne bileyim öyle olduğunu. Aa, şurada balkon var lan, hiç ona dikkat etmedim ben. E aynı Silent Hill'de de vardı bu balkon bak. Adamlar artık utanmadan birebir kopyalamaya başladı. Az önce anladım anladım. Biz salak gibi başa dönüp duruyormuşuz. Oo, çok kastı lan. Bu ne? Saat on dört olmuş ve bir fener var. Ve her yer kan olmuş. Naneyi yediğiniz gibi duruyor. Lan. Ne konuşuyorum lan? Sol tarafta birisi var. Şimdi sağa geçti. Çocuk kaybolmuş. Açamıyor muyuz? Aç. Görenler veya duyanlar lütfen şuraya gelsin falan demiş de. Don't stand still. Sabit durma gibi bir şey diyor. Don't stand still. Sabit durursak galiba fısıldayan kadın bizi şişleyecek. Ee, tamam. O zaman koşturuyoruz. Saat yine on dört. Yanlış bir şey mi yaptık az önce? Yeni bölüme geçebildik mi geçemedik mi onu anlamadım. Radyo başlayacak mı yine? Ne yapacağız lan?
Çocuk mu arayacağız? Ne yapacağız ya? Abi sus ya. Gözünü seveyim. Sus. Sus. Anahtarı ver. Anahtarı da vermiyor. Ben kaçıyorum arkadaş. Bu ne lan? Ama kaçayım mı kaçmayayım mı bilemedim. Yine başa mı döneceğiz? Ne yapacağız? Al işte başa döndük. Aç lan kapıyı. Ha, burası açılmış. Aç kapıyı. Madem açtın tam aç. Tövbe estağfurullah. Radyo başlamasın yine ya. Ne yazıyor? Sen korkaksın. Ulan korkak adamın burada ne iş var? Çarpacağım tokadı. Geliyorum bekle. E kapatmışsın yolu. Hem korkak diyorsun hem yolu kapatıyorsun. Asıl sen kendini göster lan korkak. Şu an gerçekten korkuyorum, doğru. Sen zayıfsın dedi. Oğlum ne oldu lan? Sen zayıfsın dedi, yedi bizi, anlamadım valla. Sabit durduğumuzdan mı oldu? Ne oldu? Sabit mi durdum? Ne yaptım? Koşacak mıydım sürekli? Yo. Yazı gitmiş. Demek ki doğru bir şey yaptık. Ama abla sen de çocuğa hiç benzemiyorsun yani. E başa döndük ya. Ta en başa döndük hay Allah'ım. Adamlar oyun oynama süresini on dakika demiş. Ben yirmi dakikadır oynuyorum. Ne beceriksiz adamım ya. Ya abla sus, sus artık sus. Şu anahtarı ver bari. Sabit durma diyor. Tamam, ne yapayım yani? Koşturayım mı? Koşturunca olmuyor. Bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım anlamadım onu ya. Süpürge koymuş. Yerleri mi süpüreceğiz? Ne yapacağız? Oğlum yukarısı full kanmış lan. Görmedim ben onu.
Surfaced again in the city. The latest incident occurred at the Kaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male. Investigators urge everyone to remain vigilant.
Don't stand still. Ne, ne yapabilirim ya? Anlamadım ki yine.
Attention, dear citizens. Reports of missing children have surfaced again in the city.
Radyo kafamıza girdi galiba.
The latest incident occurred at the Kaya railway station. Witnesses stated they saw a child accompanied by an adult male. Investigators urge everyone to remain vigilant.
Sabit de duramıyoruz. Oynamamız lazım. Dans renk. Ama abla kendini korkaksın diyor, tamam mı? Bak buradan geçiyorum, tamam. Geçiyorum, geçiyorum. Durmuyorum. Geç. Geçtik mi bölümü? Durma diyor yine. En azından yazılar değişti duvardaki. Tamam. Aç. Ses kesildi. Şimdi üzerimize atlayabilir. Ne diyor? Çocuklar çok güveniyor. Onların arkadaşıydım. Onlara baba gibiydim. Çocukları ağlatıyor. Anlamadım ben bu oyunu yine ya. Çocukları çalmış mı? Ne yapmış bu? Don't stand still. Tamam. Kulağımıza fısıldayan sesler değişiyor. Kapı açıldı. Tamam. Karşıda abla var. Gördüğünüz gibi bak. Korkmadan yürüyorum. Bak bana korkak dedi. Ben korkmadım bak. O kaçtı. Hem bana korkak diyor hem kendi kaçıyor. Radyo bozulmuş. Arkanı dönme diyor. Ama döneceğim. Ben korkak değilim kardeşim. Bunlar galiba çocuk. Çocukları buraya atmış. Ne yapacağım şimdi? Şu kapıyı açmaya çalışacağım tekrar. Korkan kim olduğu belli oldu. Daha yüzünü gösteremiyorsun. Kapı da açılmıyor. Geri mi gideceğiz? Ne yapacağız? Anahtar mı vardı? Şu anahtarı alamıyor. Anahtarı alamıyoruz zaten. Bu anahtar süs. Oldukça gergin bir ortam var. Ee, şu kapı zaten açılmıyor. Bu kapıyı anlamadım. Geri mi gideyim abla? Ne istiyorsun? Anlamadım ki. Telefonla yüz on iki arasak olmaz. Yine konuşmaya başladı. Saldıracak ya. Hadi geçelim artık şu bölümü. Nasıl geçeceğiz? Gidemiyorum. Açamıyorum. Ne yapacağım? Ya sus.
Yok vallahi anlamadım. Yukarıda mı, çatıda mı? Ne diyorsun abla? Alt yazı falan koy bari, anlamıyorum ki. Allah'ım ya, delireceğim ya. Ne yazıyor burada? İstemedim. Kendileri geldiler bana. E sorduk mu? Sormadık. Ya dalga mı geçiyorsun ya? Ya bitti lan. Ben yine başarısız olduk zannetmiştim. <laughs> Güzel bir oyuna benziyor. Çıkınca güzel bir oyun olacak bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.